Türkiye Cumhuriyeti dört yandan büyük risk altında. Ülkemiz coğrafi konumu, tarihi mirası, kültürel zenginliğiyle dünyanın en önemli ülkelerinden birisi. E doğal olarak da hedef halinde. Türkiye aynı zamanda çevresindeki pek çok bölgede yaşanan siyasi ve askeri krizlerden de etkileniyor. Bu nedenle Türkiye milli güvenliğini sağlamak ve uluslararası alanda etkin bir rol oynamak için güçlü bir savunma sanayine ihtiyaç duyuyor. Savunma sanayinde güçlü olmanın en önemli unsurlarından biri de yerli ve milli silah sistemlerini üretebilmek. Yerli silah sistemleri hem teknolojik bağımsızlık hem de ekonomik kazanç sağlıyor ve bu silah sistemleri ülkemizi yirmi ikinci yüzyıla hazırlıyor. Savunma sanayimizin geliştirmeye başladığı en önemli ve kritik projelerden bazıları ise seyir füzeleri. Seyir füzeleri kaldırıcı kuvvet olarak kanatçıklarının yardımıyla havanın dinamik yapısından, sürüklenmeyi dengelemek için de çekiş kuvvetinden ve bunun için de jet motorundan faydalanan güdümlü bir füze sistemi. Seyir füzeleri yüksek hassasiyetli, karşı tedbirlere dayanıklı ve veri bağıyla güdümlü bir silah. Bu füzeler yüksek öneme sahip düşman gemi, komuta merkezi, sığınak, köprü ve barajlarına karşı kullanılmak üzere üretilen oldukça üstün kabiliyetli platformlar. SOM ve Çakır gibi seyir füzelerini geliştiren Türkiye Cumhuriyeti şimdi de Baykar Makina öncülüğünde yeni bir seyir füzesi geliştirmeye başladı. Baykar Makina Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar tarafından açıklanan Kemankeş adı verilen füze sisteminin özelliklerinin ne olacağını gerçekten ciddi bir şekilde merak ediyoruz. Çünkü seyir füzeleri de aslına bakarsanız minimal birer insansız hava aracı. Bu sebepten dolayı Baykar Makina'nın sahip olduğu üstün teknolojik kabiliyetlerin yerli ve milli seyir füzelerimize yeni bir rota belirleyebileceğini düşünüyoruz. Türkiye, yerli seyir füzeleri üreterek hem savunma kabiliyetini arttırıyor hem de ihracat potansiyelini yükseltiyor. Ülkemizin seyir füzeleri sayesinde kendine yönelik tehditlere karşı etkili bir caydırıcılık sağlaması ve dost müttefik ülkelere bu silah sistemlerini satarak ciddi bir dış gelir elde etmesi hedefleniyor. Günümüz dünyasında savunma sanayi, dünya ekonomisinin temel bir bileşeni ve güç dengelerinin ana kozlarından biri konumuna yükseldi. Savunma harcamaları ülkelerin silah teknolojilerindeki ilerleyişlerine rakip ülkelerin yanıt verme arayışından dolayı giderek artış gösteriyor. Bu yarış, Soğuk Savaş'ın bitişinden bu yana bir takım yeni savunma doktrinleri doğuran teknolojik silahlanmanın habercisi oldu. Bu doktrinlerden birisi sıklıkla geçtiğimiz yüzyılın en önemli askeri devrimi olarak değerlendirilen platform merkezli harbe karşılık olarak ağ merkezli harbin yükselişi.
Bu doktrin, savunmada ağır sanayi kullanımından ziyade bilgi ve ağ yönetimi üzerindeki eksiksiz kontrolün önemini vurgulamakta. Bahsi geçen bu değişim, ekonomik ve ticari gelgitlerden ve bilgi teknolojisindeki gelişmelerden besleniyor ve bunlara katkıda bulunuyor. Yeni, bilgi tabanlı ekonomiler ve teknolojiler eski ağır sanayinin yerini almaya başladığından bu yana, özellikle insansız sistemler ülkelerin savaş alanında personele dayalı operasyonlardan kurtulması için önemli bir fırsat olarak görülmeye başlandı. Bilhassa bizim ülkemiz için insansız havacılığa geçiş sadece diğer ülkelerle olan farkı kapatmak açısından değil, aynı zamanda farkı bizim avantajımıza açmak için de bir fırsat oldu. Bu fırsatı oldukça iyi değerlendiren ve bugün dünyanın en meşhur SİHA'larını üretmeyi başaran Baykar Makina, bu alanda kendisini defalarca kez kanıtladı. Şimdi ise bir seyir füzesi üretmeye başlıyor. Bu füzeyi kendi SİHA'larına takacak ve bunları bir paket halinde ihraç edecek. Böylece hem SİHA'dan hem mühimmattan gelir elde edecek olan Baykar Makina, Türk savunma sanayinin ihracat rekorları kırmasına büyük katkı sağlayacak.
Bu bayrak Allah yolunda savaşanların bayrağıdır. Bu bayrak
Aynı zamanda ürettiğiniz SİHA platformlarına sahip olan ülkelerin sürekli olarak sizden mühimmat satın almasını istersiniz.
Dedem Osman Gazi Bizans'a kılıç vururken dalgalanan bayrak.
Bu sebepten dolayı Baykar Makina gibi firmalarımızın SİHA'lara özgü mühimmatlar geliştirmesi oldukça kritik.
Bu bayrak İstanbul'un fethinde surların kalbine dikilen bayraktır. Bu bayrak
Böylece sadece SİHA'yı satıp bırakmayacak, başka devletlerden sürekli olarak talep gelmesini sağlayacak özelleştirilmiş mühimmat seçenekleriyle savunma sanayi ihracatımızı katlayarak arttıracağız diyelim.
Viyana önlerinde düşmanın görüp korktuğu, zalime kabus olan bayraktır.
Peki bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz?
Bu bayrak zafer görmüş bayraktır.
Sizce Baykar Makina'nın seyir füzesi yeterince başarılı olacak mı?
Sen mağlup etme Allah. Biz sefer dedik, bizi zaferle müjdele Allah.
Lütfen yorumlarınızı yazın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.
Ölene kadar sefere yemin ettik. Cihan bilsin ki zafere yemin ettik.